Yalan o kadar kötü bir şeydir ki kabirde yalan söyleyenin ağzının bir taraftan kulağına kadar demir çengelle yırtılacağını, diğer tarafa geçildiğinde önceki yırtılan tarafın iyi olacağını, sonra iyi olan tarafın tekrar yırtılarak bu şekilde kıyamete kadar kabrinde azabın devam edeceğini bildirmiştir Peygamber Efendimiz. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mümin her hataya düşebilir ama hainlik yapamaz ve asla yalan söylemez buyuruyor. Yine Efendimiz doğru olun. Doğruluk iyiliğe, iyilik ise cennete çeker. Yalandan sakının, yalan fücura, fücur ise cehenneme çeker. Rabbim muhafaza etsin. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem pazarcıların, ticaret yapanların çoğu facirdir. Çok yemin ederek günaha girerler ve yalan söyleyerek alışveriş, ticaret yaparlar. En büyük günah yalan yere yemin etmektir. Kıymetli Müslümanlar, yalanla alakalı çok hadis-i şerif var ama görüyorsunuz bunlar bile bizlere yeter. Rabbim yalan söylemekten bizleri muhafaza eylesin inşallah. Müslüman asla yalan söylemez. Esselamu Aleyküm.